Soru içi boş K cismi pozitif yüklüdür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, X anahtarı kapatılırsa K artı yüklü kalır. Şimdi X anahtarını kapattığınız zaman topraklama yapmış oldunuz. Topraklamanın nereden yapıldığı önemli değildir. Yani içeriye de değdirseniz, dışarıya da değdirseniz sonuçta bu topraklama yapılmış oldu. Toprak bunu nötrleyecek şekilde buraya ne yapar? Eksi yük gönderir. Dolayısıyla artı yüklü kalır ifadesi yanlış. Nötr olur ifadesi doğru. Y'yi kapatırsanız eğer yine topraklama yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla yine nötrlenmiş olacak. Nötr olur. Yani sorumuzun cevabı 2 ve 3. Burada bir kere daha ifade etmek gerekirse X ile ilgili bağlantının nereden yapıldığı önemli değil. Yani içeriye de değdirseniz bunu, dışarıya da değdirseniz topraklama yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla toprak bu cismi nötrler. L uzunluğundaki iletken telin direnci R'dir. Bu tel eritildikten sonra tamamı kullanılarak aynı sıcaklıkta L bölü 4 uzunluğunda yeni bir tel haline getiriliyor. Buna göre yeni oluşturulan telin direnci kaç R'dir? Şimdi telin boyuna L demişler. Kesit alanına da A diyeyim ben. Yani hacmi ne olmuş oldu? Hacim A çarpı A çarpı L olmuş oldu. Hacim değişmeyecek sonuçta. Çünkü madde kaybı olmamış. Şimdi yeni durumda boyunu ne kadar yapmışlar? Boyunu L bölü 4 yapmışlar. Evet, boyu kısalmış. L bölü 4 olmuş. Peki alan ne kadar olmuştur? Şimdi bu hacime değişmeyeceğinden dolayı ben yeni alanı A üssü diyeyim ben, kesit alana. Boyuna L bölü 4 diyorum. Oradan alanın ne kadar olduğunu anlıyorum. 4A kadar olduğunu anlıyorum. Yani demek ki burası 4A kadar olacak. Peki bu durumda direnç ne olur? Şimdi öncelikle buna R demişti. R neydi? Rho çarpı L bölü A. Formülümüz buydu yani. Peki buradaki direncimiz ne olacak? Buna ben R üssü dersem aynı madde olduğu için Rho çarpı boyu L bölü 4 bölü 4A olmuş oldu. Dolayısıyla R üssü 1 bölü 16 Rho çarpı L A olmuş oldu. Yani buna da R dersem 1 bölü 16 R olmuş oldu. Yani sorumuzun cevabı E şıkkı. Ağırlığı F kadar olan cisme etkeden kuvvetler şekillerde gösterilmiştir. Şekil 1'de cisim durgun haldeyken şekil 2'de hareket etmektedir. Yatay sürtünmeli yolun sürtünme katsayısı 0,5 olduğuna göre şekil 1'de cisme etkilenen sürtünme kuvvetinin şekil 2'deki oranı nedir diyor. Şimdi duran bir cisim var. Bu duran bir cisme etkilenen net kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla sağa doğru 2F var, sola doğru F var. O zaman burada oluşacak olan sürtünme kuvveti F olmak zorundadır. Yani F1 diye ifade etmiş bu sürtünme kuvvetini. F1 kuvveti F kadardır. Şimdi şekil 2'de ise hareket ediyor. Hareket eden etki eden cisme kinetik sürtünme kuvveti etkileder. Dolayısıyla buradaki sürtünme kuvveti bulunurken şu bağıntı kullanılır. Yani buraya yazıyorum. F2 bulunurken K çarpı N bağıntısı kullanılır. Yüzeyin normal kuvveti Cismin ağırlığına eşittir. Ağırlığının da F'ye eşit olduğunu söylemişler. O zaman burada uygularsam F2 bunun 0,5 olduğunu verdiler. Çarpı bu da F'ye eşit olmuş oldu. Dolayısıyla F2 F bölü 2 olmuş oldu yani. Yarım F oldu. Oranını sormuşlar. F1 bölü F2 oranı kaç diye. F'nin F bölü 2 oranı 2 yapar. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Gökhan arabasının üzerindeki biriken toz partiküllerini temizlemek için kovanın içinde deterjanlı su hazırlamıştır. Aynı zamanda suyun sıcak olmasına dikkat etmiştir. Yukarıda anlatılan olayla ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Çünkü toz partikülleri adezyon kuvveti etkisiyle araba üzerinde durabilmektedir. Farklı tür parçacıklar arasında, tanecikler arasında meydana gelen yapışma kuvvetine adezyon kuvveti deniyor. Burada toz partikülleriyle araba üzerindeki partiküller ya da atomlar, tanecikler farklı türler. Bu doğru bir ifade. Deterjan su tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinin etkisini azaltır. Evet, doğru. Deterjan bu tür malzemelere sürfaktan ismi veriliyor. Bu sabun, deterjan türü maddeler kohezyon kuvvetinin etkisini azaltıyor. Dolayısıyla suyun daha iyi nüfuz etmesini sağlıyor. Suyun sıcak olması yüzey gerilimini arttırır diyor. Yüzey gerilimini azaltır. Bu ifade yanlış. Sonuçta su kiri daha iyi nüfuz eder diyor. Yani sıcak olduğu zaman iyi nüfuz eder ama yüzey gerilimini arttırdığı için değil, yüzey gerilimini azalttığı için olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Sorunun cevabı 1 ve 2 olmuş olacak. Verilen dalga leğeninde kaynaktan doğrultulan su dalgaları oluşturuluyor. Leğenin diğer tarafındaki dalga söndürücü 4 saniyede 5 dalgayı söndürüyor. Buna göre dalganın frekansı kaç hertz'dir? Şimdi biz 5 dalgayı çizersek buraya 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi her iki dalga arasındaki geçen süre periyot kadardır. Her iki dalga arasında periyot kadar mesafe vardır. Evet. Yani bu dalgaların oluşması için 4T kadar süre geçmiş. Zaten ne kadar sürede bunları söndürdü? 4 saniyede. Demek ki periyodumuz 1 saniye yapacak yani. Frekansı sormuşlar. T çarpı F eşittir 1 bağıntısı vardı. Dolayısıyla F eşittir 1 bölü T'den yani 1 bölü 1 yapmış olur. O da frekansımız da 1 Hz çıkmış olur. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Soru, iki saf madde arasında ısı alışverişi gerçekleşiyor. Buna göre hangilerinin gerçekleşişi mümkün değildir? Şimdi ısı alışverişi gerçekleşirken bir madde ısı alırken diğer madde ısı verecek. Şimdi eriyen madde ısı alması lazım. Kaynayan madde de ısı alması lazım. Bu mümkün değil. Biri verecek, biri alacak. Donan madde ısı verir.
Eriyen madde ısı alır. Evet, bu olabilir. Süblimleşen madde, süblimleşme neydi? Katıdan gaza geçme. Isı alır. Donan madde ısı verir. Bu da mümkün. Donan madde ısı verir. Yoğuşan madde de ısı verir. Bu mümkün değil. Yani sorumuzun cevabı 2, 3, C şıkkı. Değildir'i sormuş. Değildir. Sorumuzun cevabı olmayanlar 1 ve 4 A şıkkı olacak. Yedinci soru, periskoptan bakan gözlemci cismin görüntüsünü görebiliyor. Buna göre KL köşelerindeki optik aletler hangileri gibi olabilir? Şimdi yansımalar sonucu yani görme olayının gerçekleşebilmesi için cisimden çıkan ışınların göze gelebilmesi lazım. Şimdi burada verilen aletler acaba ışığın göze gelmesini sağlar mı? Şimdi ben bakıyorum, cisimden ışık gelecek. Bu şekilde gelmiş olacak. Yani şöyle ışık gelmiş olacak. Önce kimle karşılaşacak? Bununla karşılaşacak. Şimdi bununla karşılaştığında K'deki bu aletle normal çizersem az yönden çok yön normale yaklaşacak. Evet, daha sonrasında yani dışarıya çıkabilir, yani normalden uzaklaşarak dışarıya çıkabilir. Yani göze gelmesi mümkün değil. O yüzden bu olmaz. Bu olabilir mi? Yani ışık geldi. Dik geldiği için içeriye kırılmadan girmiş oldu. Şimdi eğer ki tam yansımalı prizmaysa olabilir arıyor sonuçta. Buradan 45 derece olduğundan dolayı tam yansıma yapacak. Yine buraya geldiğinde dik geldiğinden dolayı kırılmadan devam edecek. Şimdi bu ışık buraya geliyor bakın. Yani buradaki alete geliyor. Şöyle gelmiş oluyor yani alete. Evet. Şimdi buna geldi. Yine dik geldiğinden dolayı içeriye girmiş oldu. Normalde 45 derecelik açı yapıyor. Dolayısıyla şu şekilde buradan çıkmış olacak. Bakın göz de burada zaten. Ne yapmış oldu? Cismi görmüş oldu. O zaman bu olabilir. Peki aşağıdaki olabilir mi? Şimdi böyle gelmişti yine. Aynı şekilde devam ediyorum. Yansıma kurallarına göre yansıtırsam eğer, yani 45 derece olduğunu düşünürsem bu açı da 45 derece olur. Olabilir arıyoruz sonuçta. Şurası 45 derece olur. Yine yukarıdaki şeyi sağlamış olduk. Buraya geldiğinde evet yine 45 derecelik bir açıyla geldiyse yine 45 derecelik bir açıyla ne yapar? Yansır. Tamam. Evet. Sonuçta burada gözde ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. O zaman bu da olabilir. Sorumuzun cevabı D şıkkı.